Merhaba Pendikli TV izleyicileri. Pendikspor Kırıkkalespor müsabakasının ardından yanımızda teknik direktör Şaban Yıldırım var. Hocam öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Yağmurlu bir havada zor bir müsabaka oldu diyebiliriz. 3-2'lik bir skor var. Müsabaka hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani şimdi biliyorsunuz dün 3 tane Süper Lig takımı kupada elendi. Alttan gelen takımlar tabii ekonomik olarak kupadan gelen gelire ihtiyaç hissediyorlar ve daha fazla asılıyorlar. Dolayısıyla da maçlar zor geçiyor. Bizim için de zor bir maç oldu bu. Belki içeride bulduğumuz bir hayli pozisyon var. Özellikle ilk yarıda mesela onları değerlendirebilsek belki sonlara doğru daha rahat edebilirdik. Ama yine 3-1 yakaladıktan sonra bir gol yiyince birazcık daha 5-10 dakika tabii ki biraz daha stresli geçti ama önemli olan geçmekti. Rotasyonda oynadık. Genç oyuncularımıza fırsat verdik. Onlar zaten geçen sene de bazı şeyler yapabileceklerini göstermişlerdi. Biz de onlara güvendik ve onlar da bizi o güvenimizi boşa çıkartmadılar. Dolayısıyla da oynadıkları oyundan memnunum. Genel olarak takımın oynadığı oyundan memnunum. Elbette ki daha iyi olmak için çalışacağımız bazı konular var. Ama bugünden memnunum ben.
Maçta her şey vardı diyebiliriz hocam. Penaltı da oldu, offside pozisyonları da oldu. İki gol sayılmadı. Pendikspor'un iki golü sayılmadı. Maçın gidişatı hakkında nedenli istekleriniz oldu ya da olmadı? Daha neler geliştirilebilir?
Yani büyük oranda hani bugün itibariyle baktığımızda özellikle ilk yarıda ilk 25-30 dakika biraz tempolu oynamak istedik zaten. Daha önceki maçlara göre daha iyi oynadığımızı söyleyebilirim. Yani sistem daha fazla bugün işledi. Üzerinde durduğumuz bazı sistemimizin bazı ayrıntıları vardı. Yani onlar bugün daha fazla sahadaydı ve daha efektif bir oyun, daha fazla pozisyon bulduğumuz, daha çok top getirdiğimiz, ceza sahasına top getirdiğimiz bir maç oldu.
Sonunda da galibiyet oldu.
Yani galibiyet gelmiş olması da zaten çok mutluluk verici. O yüzden önümüze bakacağız. İnşallah bundan sonraki turu da gelecek olan rakibimizi de geçerek gruplara kalmak istiyoruz.
Hocam çok teşekkürler, başarılar diliyoruz. Sağ olun. Yanımızda Pendikspor kaptanı Hakan Akbaş var. Maç hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla maç hakkında ya şimdi kupayı görüyorsunuz. Çok sürprizler oluyor. Üçüncü lig takımları lig takımlarını eliyor. O yüzden zor geçeceğini biliyorduk. Zor geçti. İnşallah bundan sonra ligle birlikte galibiyet serilerinin devamı gelir.
Takımın tecrübeli bir futbolcususunuz. Gençler ağırlıklı çıktı bu maça.
Evet.
Gençler hakkında, Pendikspor'un gençler hakkında ne söylemek istersiniz?
Gençler bence iyi bir sınav verdi bu maçta. Yani Mahmut Caner kardeşimiz gol attı. Salih, Cerlek, Oktay. Hepsi iyi oynadı yani. Süheyl aynı şekilde. Bence hepsi formanın hakkını verdi. Zaten hepsi gelişmekte olan oyuncular, iyi oyuncular. İyi olacaklar, daha iyi olacaklar inşallah. Yani onlar için de iyi bir sınav oldu. Kendilerini gösterme fırsatı buldular. İnşallah daha iyi olurlar yani. Onlardan ümitliyiz.
Teşekkürler kaptan.
Eyvallah.